Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir video ile daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. İnşallah güzel bir açılım olur diyorum. Bugün annem izleyen niyetine kahve falını açacak. İnşallah güzel bir açılım olur. Bütün sorularınıza nokta atışı bir açılım olur diyorum canlarım. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için 0551 895 30 93 numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz diyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın diyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz ve sözü anneme bırakıyorum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarımız. Ne oldu lan?
Bir şey olmadı ya.
Bir şey dinliyorum gibi geldi bana.
Bir şey olmadı.
<laughs> Canlarım, hoş geldiniz dedik ama nasılsınız, iyi misiniz? Bir önce onu sorayım, ondan sonra diyeyim diye. Canlarım bir şey söyleyeceğim. Gerçekten havanın sıcaklarından var. Unutuyor insanlar, her şeyini unutuyorlar. Dışarı çıkarken şemsiye almayı unutmayın. Ne olursunuz, tamam mı canlarım? Elimize bir soğuk su alalım. Hiçbir şeyimiz olmasa da oturup bizi dinlemeye başlayalım canlarım. Tamam mı?
Şey diyormuş, ATM'lere güncelleme gelmiş de kartı mesela çalıntı diye ihbar ettiğinizde ATM kartı yutacakmış artık.
Neyiniz var? Hı.
Onu okuyordum.
Ben sabahla söyledim ya. O. <laughs> Anlatamadıydım işte ben onu. Canlarım siz fazla bekletmeden hemen bakmaya başlayayım, tamam mı canım? Vallahi de billahi de çok güzel ama o kadar güzel sorman yani. O kadar güzel, o kadar güzel Allah'ım. Şimdi yola gidecek olanlarımız var. 1, 2, 3, 4 tane yolumuz var. 4 yolun 4'ü de açık. Yalnız 4 yolun ikisi bir yere gidip gelecek. İkisi bir yere gidip gelecek. Başka yere gidecek. Hani ayrı ayrı yerlere gideceksiniz canlarım benim. Şimdi dostlar yola giderken besmele ile çıkalım. Arabamız varsa bakımını yaptıralım, öyle çıkalım, tamam mı? Çünkü biz ne kadar dikkatli olursak da karşımızdaki dikkatli olmayabiliyor bazı zaman. Herkese Allah yol açıklığı versin, yardım etsin canlarım. Şimdi gideceğiniz yer gerçekten çok güzel ama ayak basar basmaz bir kavgaya şahit olacaksınız. Bir yerine bir tane gideceğiniz yere, bu kalabalık bir yol. Gideceğiniz yerde bir kavgaya şahit olacaksınız. Gözünü seveyim görmeyin. Görmeyin bir şey. Tamam mı? Gerçekten gerekliyse görmeniz, o zaman görün, söyleyin. Dert almayın. Tamam mı canlarım? Bir şey daha söyleyeceğim.
Yola giderken bir şeyler dağıtın. Yani evinizin önünde bir küçük bakkal olabilir, bir küçük dükkan olabilir, bir gofret gibi, küçük çikolata gibi bir şeyler alıp koyun. Yarın yola gideceğim, Allah'ım belam kazan varsa al götür üstümden, çocuğumun, çoluğumun, ailemin üstünden desin. Deyin yani. Tamam canım, daha güzel olur canım benim. Ama öbür yol gideceğiniz öbür yolların sonu gerçekten harika. Bak bir gidip geleceğiniz yolun sonunda bunlar çıktı. Ama öbür gideceğiniz yolların sonunda 1, 2, 3, 2, 4. 4 yetişkin bir küçük çocuk olarak 4,5 kişi gideceksiniz buna. <laughs> Onu devireyim size.
4,5 kişi nasıl oluyor lan?
<laughs> Yani çocuk olunca çocuk buçuk oluyor. <laughs> Çocuk küçük olunca çocuk buçuk oluyor hayatım, ona göre, tamam mı? <laughs> Şimdi gideceğiniz yer gerçekten çok güzel. Ama sanki buraya saatlik gideceksiniz, geleceksiniz. Saat tutulacak. Ya da siz saate bakıp duracaksınız. Bakın saatle gideceğiniz yere, yani saate gidiyorsunuz. Ya ikide bir saate bakacağınız yerde rahat edemezsiniz zaten. Biraz hani bir gün fazla alın izninizi ya da gideceğiniz yere gideceğiniz bir gün fazla gidin. Rahat edin, öyle gelin, tamam mı? Hasta yatan kişilerimiz var. Allah şifalar versin inşallah. Ha ölmeyecekler, sorma. Ölecek mi ne sorma. Ölmeyecekler Allah'a çok şükür ama bir sanki bir güneş geçkili, bir soğuk algını, şu günün de soğuk algını kötüdür ha. Klimaların önünde yatıp uyuyup kalanlarımız oluyor bazı. Onların yani soğuk geçiği çok zor bir şey. İki çocuklu kişi var. Bunlar hasta yatacak biraz. İki çocuklu kişiler. Yeni evlenmiş kişilerimiz var ya da yeni evlenecek olanlarımız da var hayatım. Yeni evlenecek olan kişilerimizin gemileri devriliyor. Dikkat edin, hayaller yıkılıyor. Hayaller yıkılıyor. Bazı hayaller kurulmuş iki kişinin. Kız arkasına dönmüş gidiyor, sanki bir şeyler olmayacak demiş. Ya da anlaşamamışlar. Anlaşamamışsınız, öylesine bozuluyor. Yavrum bir oturun konuşun, hemen bir şey bitirip atmayın, tamam mı? Bitirmek kolaydır, devam ettirmek biraz zordur. Ama biraz uğraşmak lazım. Uğraştığın zaman da tadından yenmez be tatlım. Güzelce hani uğraşı uğraşı olursa, yani biraz emek çekeceksin. Emek çektiğin zaman her şeyin tadı güzel olur. Emek çekmeden yemek olmaz derler. Tamam mı? Hemen arkana dönüp de gitme canım benim. Gerçekten.
Baksana gemi gidiyor. Yan gelmiş. Kişi dönmüş, arka arkasına gitmişler. Oğlancık arkasından bakıyor kızın, giden kızın. Kızda şey bitirme var çünkü. Canlarım, gerçekten dediğim gibi yapmayalım, biraz düşünelim, tamam mı? Adının içinde Z harfi olanlar, İ harfi olanlar, L harfi olanlar var. Bakın bunlar böyle düşünüyorlar. S harfi olanlar, ooo, çarpıyor çarpıyor bir şeyleri olmuyor, toplamıyor, çıkarmıyor bak. Çarpıyor sadece, üst üstüne koyup çarpıyor yani ama olmuyor bir türlü. Ama işin arkası gerçekten çok güzel. Biraz sabır tatlım, biraz sabır. Tamam mı? Vallahi bir şey daha söyleyeceğim. Bakın tatile mi gideceksiniz, gezmeye mi gideceksiniz bilemiyorum ama büyük bir kalesi olan bir yer var burada. Büyükçe bir kalesi olan bir yer. Çok harika bir yer. Gidin derim. Gidin gelin. Yani kale çok yerde yoktur. Yani çoğu zaman bazı şehirlerde yoktur. Büyük kalesi olan yerler mesela.
Yani hindi anne, bütün illerdeki kaleyi mi sayalım?
Hayır öyle değil. Güzel kalesi burun kalenin üstünde bayrak dikiliyor ve anten direği var. Bu kalede.
Ne olmuş oraya?
Gezmeye gidecekler buraya. Gitsinler. Hoş vakit geçiriliyor. Hoş zaman geçirilecek. Gerçekten çok güzel. Bakın tatile giderken <laughs> bazı sıkıntılarınızı evde bırakmaya çalışın. Tamam mı canlarım? Gerçekten bırakırsanız çok çok güzel olacak. Bir haber geliyor. Para hakkında bir haber bekliyorsunuz. Bu haber siz tatile çıktığınızın ikinci günü gelecek. Ay keşke 2 gün daha bekleseydik diyeceksiniz. Ama yani ya nasıl olsa resmiyete yatacak bu para. Ya da gelip alma imkanınız varsa gidin alın hemen onu. Ondan sonra gidin bir daha. Bence. Ayrıca nasibiniz bir güzel nasip var ki. Araba alacak olan kişilerimiz var. Bu araba alacak olan kişilerimiz gerçekten nasibi çok güzel. Şu günlerde o kadar açık ki nasibi kısmeti, inan bak uzaklarda arıyor arabayı. Tamam mı? Arabayı yakınında bulacaksın canım benim, yakınında. Kısacık bir yolda, sanki bu mahallede değil de öbür mahalledeymiş gibi. Tamam, bulacaksın, alacaksın. İnşallah uygun fiyata alırsın. Var var. Uygun fiyata da var. Pahalısı da var, uygunu da var. Yeter ki parana göre ara canım benim. Paran cebinde olsun, bulunuyor canım. Adağı olanlarımız var bakın. Bir adağı olanlarımız var. Koyun adağınız var, koyun. Horozdan adamışsınız, koyun adağınız var. Dikkat edelim. Ne olursunuz. Adağı adarken yapabileceğimiz, kesebileceğimiz adakları yapalım. Tamam mı canım? Şöyle bir şey var. Bir kişinin doğum günü var. Ben doğum günü olanlar var şu günlerde. Doğum günü olanlar var. Bu doğum günü pastasının başında tek mum yakmışsınız çünkü tek mum var.
Dileğinizi ne olursunuz düzgün dileyin. Çok güzel bir dileyeceksiniz. Ağzınızdan çıkmasıyla olması bir olacak. Ben size bunu söyleyeyim. Şu günlerde kimin var?
Ne?
Abo!
Ne?
Biz hangi aydayız?
Ne için hangi ayda oldu?
Ha bununki geliyor.
Benimki geliyor anne.
<laughs> Doğum günün seninki geliyor.
Ha. Allah'ım ya Bununki deyince ne yanlış anlayacaklar anne.
Doğum günü sen niye anladın? Yanlış anlama. Bununki, ay doğum günü dedim ya, o yüzden bununki geliyor diye.
Ya Allah'ım ya.
<laughs> Doğum günleri gelenler var. Ah, ben Fatma'ya dedim ki araba alayım sana doğum gününde. O da dedi ki oyuncak arabam alacağım dedi. Ha dedim ben. <laughs> Gerçekten doğum gününde araba alanlarımız var bakın. İnan bana araba alanlar var bakın. <laughs> O burada gördüğüm için.
Bu senin fincanın anne, benimki değil.
Tamam. Doğum gününde araba alanlarımız olacak dedim.
He.
Alacaksın demedim bak. Bunu gösteriyorum sana çünkü arabayı. Koyu renkli bir araba alacaksınız hayatım. Adının içinde B harfi olanlar Bekir olur, Belgin olur, Bertan olur. <laughs> Ne diyeyim? Ne diyeyim başka ne olabilir? B harfi olanlar. B, B. Tamam hayatım. Kalbiniz ters dönmek üzere. Bazı şeylerinizde inançsızlık kalmamak üzere. Bu inançsızlığı düzeltelim hayatım. Tamam mı? Arkası gerçekten çok güzel. Şu günlerde biraz sıkıntınız var ama bu sıkıntıyı atmak sizin elinizde. Şöyle bir şey. Sıkıntıyı atmak sizin elinizde dedim ama <coughs> herkese sinirli davranmayın. Bu sıcaklarda herkes sinirli. Gerçekten çok sinirli insanımız var. Ne olursunuz karşı tarafa malzeme vermeyelim. Tamam mı? Kavga çıkaracak bir malzeme vermeyelim. Kendimiz de sabırlı olalım. Şimdi size birini tarif edeceğim. Bu sizin evinize gelecek olan birisi. Saçları var böyle uzanıyor. Güzel. Ama şapka takmış tepesine. O da güzel. Ama bir şeye benziyor. Sizin adı bak bunu sizi kırmadan nasıl söyleyeyim? Cadılara benziyor. Bu kadın gelecek olan kadın kimse. <laughs> Cadıları görüyor musun? Gözünü, ağzını, gözlerini, saçlarını görüyor musun? Bir güzel göz var ki bu kadında. Bir güzel göz. Dudakları bile harika. Beyaz tenli. Saçları çok güzel. Adının içinde S harfi var. V harfi var. U harfi var. Bakın böyle insanlar bu harflerin olduğu kişilerden size gelen olacaksa biraz dikkat edelim. Olur mu canlarım? Biraz dikkat edelim.
Sevgül gibi.
Yani bir öyle değil. Bu isimlerde geçir, misafirin gelecek ola bu isimlerden birisi geçebilir harflerden. O kişilere dikkat edelim ne olur. Olur mu? Bir dağlık bir yere gideceksiniz. Dağlık çok güzel, çok şahane. Neriman, Nermin, Nurgül, Nurten kimse bu. İsminde bunlar geçiyor bakın. Nurten olabilir, Neriman olabilir, Nurgül olabilir. Bunlar dört kişi bir yola gidecekler. Adının içinde birinin de İ harfi var. Birinin içinde, birinde I harfi, birinde İ harfi var. A harfi, gelecek olan kadının adında da A harfi de var bak, onu da diyeyim size. Yalnız resmiyetle ilgili tam sizin evin içine ortasına düşecek olan bir resmiyet var. Bir dikkat edin. Bu kadın size resmiyetli olarak da gelebilir. Ailenize katılacak olan yeni bir oğlan çocuğu var. Oğlan çocuğunu gördün mü? <laughs> Bu oğlan çocuğuna dikkat edelim. Vallahi kafasında şöyle bir saç dikelmiş. Size deyivereyim, inat mı inat. Artık hayırlısını versin Allah. Gerisini bir şey <laughs> diyemiyorum. Gerçekten. Canlarım. Ya vallahi araba var ya. Bak arabayı görüyor musun? İnanın bana koyu renkli arabamız geliyor. <laughs> Çok şahane bir araba alacaksınız. Ha, tamam kahveyi ben içtim dedi. Ben alabilecek bir durumum yok yani şu anda gerçekten yok. Olsa alabilirim belki. Almak isterim. Fatma sürsün isterim yani. Ben de yanına oturup gezeceğiz çünkü. O yüzden canlarım her şeyiniz çok güzel. Her şeyiniz yerinde ama ne olursunuz biraz gözlerimizi açalım. İki vakit için şu 2 ay gözümüzü biraz açık tutalım. Tamam mı canlarım? 2 ay gözümüzü açık tutalım. Her şeyin arkası çok güzel. Hanemizin içine gelecek olan insanlarımız var. Bu kişilere çok gözetelim, gözetelim. Bakalım. Dikkat derken bakalım. Baktığımızı da belli etmeyelim. Tamam mı canım benim? Oo. Yazıyı gördün mü? Hanenizin içine yazı gelecek, buna bakalım. İyi bir yazıya benziyor ama siz gene dikkatli olun. Etrafınızı yani sık temizlemeye çalışın. Tamam mı canlarım? Çok güzel arkası. Şimdi Fatma'nın da görüşlerini alalım diyelim.
Aynen Joe, aynen. Canlarım, <laughs> kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmanız bizim için çok önemli. Ayrıca da özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için 0551 895 30 93 numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetini alabilirsiniz diyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmayı lütfen unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Dostça kalın. Öpüyoruz sizleri.
Hoşçakalın.